Bekle beni. Hacılar tarlasından, kuza doğru giden yolda, çıkma ayrılık yasından, bekle beni çoban ol da. Yaprak kes, sırtına yükle, yanına kızılot da ekle. Gözlerin tetikte bekle, ziyanlık etmesin malda. Geçmiş maziye göçmesin, devecikli hafta seçmesin. Kimse tarladan geçmesin, akşam karabaşı salda. Ye iç yatağına büzül, bensiz günlerine üzül. Gece yıldızlara süzül, bir zaman camlarda kal da. Gözü kara, saçı sırma, kalbim yara, beni kırma. Sabah namazın kaçırma, ayakçakta abdest al da. Şafakta kalk güne de, işe koştur yine de. Ekmek pişir güzine de, kaynasın mala yalda. Ebem töngel pekmez etsin, dedem körüğünden bessin. Köşte gelincikler gezsin, boğulsun gelev şapşalda. Malı götür kuza doğru, öğlende omuza doğru. Bekle beni yaza doğru, çiçek açıp bekle dalda. Kah tarlaya, kah ormana, kah yokluğumu sarmana. İkindi de çık harmana, yanına arkadaş bul da. Güneş tepelerden doğsun, nisan sisi onu boğsun. Yüreğime dolu yağsın, her gece aklıma dol da. Gurbette her günüm dar, hasretliğin bir sonu var. Saçlarımı ıslat ey yar, Taz dağından bulut çal da. Emem deresinden öte, omuza giden cilim yolda. Ayrılık matemin yete, bekle beni Yakup ol da. Bekle beni Yakup ol da.
Kazmayı alacağım da tarlayı kazacağım. Kazmayı alacağım da tarlayı kazacağım. Yarın peştemaline de adımı yazacağım. Yarın peştemaline de adımı yazacağım. Oy nani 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 da yandırdı sevdam beni. Öyle bir ateş düştü de söndürmez çaylar beni. Oy nani Nahida nida yandırdı sevdan beni. Öyle bir ateş düştü de söndürmez çaylar beni.